Kız arkadaşının doğum gününden önceki akşam Kemal masasını süslemek için kızın iş yerine epeyce geç bir saatte gelir. Güvenliği geçmek için pizza kuryesi gibi davranır. Ancak Kemal süslemeleri bitirdiğinde binanın çoktan kilitlenip kapatıldığını ve korumaların hepsinin gittiğini fark eder.
Oh no!
Kemal birbirine karışmış birkaç kablonun olduğu bir dolap bulur. Kemal'in binadan çıkmasına yardım edin. Eğer kapıyı açarsa alarm çalacak ve hemen polis gelecek. Bu kablolardan biri alarmı kapatıyor, diğeri yangın detektörlerinden sorumlu ve üçüncüsü de kameraları kapatıyor. Kemal hangi teli kesmeli? Yeşil olanı. Bu şeklin arkasında hangi hayvanın saklandığını bulabilir misiniz? Evet, doğru bildiniz. Orada bir köpek var. Şimdi soruyu biraz daha zorlaştıralım. Burada hangi hayvan saklanıyor? Aynen, bir panda saklanıyor. Polisler az önce bir kuyumcuyu soyan hırsızı kovalıyor. Ama hırsız bir kadın giyim mağazasına saklanıp bir kadın kıyafeti giymeyi başarıyor. Polisin bu kadınlar arasındaki soyguncuyu bulmasına yardım edin. Sağdaki bu zarif hanım hırsızın kaçtığı sırada giydiği spor ayakkabıların aynısını giyiyor. Bu resme bakın. Herhangi bir hayvan görebiliyor musunuz? Bu bir timsah. Aferin size. Erdem yağmura yakalanır ve terk edilmiş bir eve sığınmaya karar verir. Ama içeri girer girmez ön kapı yok olur. Gizemli bir ses, buradan çıkmanın tek yolu bu kapılardan birini iterek açmak der. Ancak ilk kapı tehlikeli asitle kaplıdır. İkinci kapı dayanılmaz derecede sıcaktır. Üçüncü kapıya dokunursa elektrik çarpacaktır. Erdem hangi kapıyı seçmelidir?
Erdem'in lastik çizmelerini çıkarıp ellerine giymesi gerekiyor. Sonra üçüncü kapıyı itebilir. Lastik çizmeler onu elektrikten koruyacaktır. Bu resimde birçok farklı hayvan var. Peki siz birbirlerinin aynısı olan çiftleri görebiliyor musunuz? Bu kuş, tavşan ve baykuş çift halinde. Diğer canlıların tek yumurta ikizi yok. Bu resme çok dikkatlice bakın. Ne görüyorsunuz? Bu bir spiral mi yoksa eş merkezli birkaç daire mi? Bunlar siyah beyaz renkte eş merkezli daireler. Siz muhtemelen bir spiral gördünüz ancak bu sadece görsel bir yanılsama. Gözlerinizi kısarak bakın veya parmağınızı herhangi bir dairenin çevresinde hareket ettirin. Devrim işten sonra eve gelir ve evinin soyulduğunu fark eder. Polis soygunun muhtemelen öğle yemeği saatlerinde gerçekleştiğini tahmin eder. Memurlar yan binada yaşayan dört kadını sorgular. Hepsi polise hep birlikte bir yolculuğa çıktıklarını söyler. Kadınlar başka bir şehirden dönerken patlayan lastiği değiştirmek için durmak zorunda kaldıklarından eve gece geç saatte gelmişlerdir. Ancak daha sonra polis kadınları farklı odalarda ayrı ayrı sorgulamaya karar verir. Polis kadınların cevaplarını dinler ve onları hemen tutuklar. Peki polis hangi soruyu sormuştur? Kadınlar eve dönerken patlayan lastikle uğraşmak zorunda kaldıklarını söylemişti. Polis ayrı ayrı sorguladığında her kadına hangi lastiğin hasar gördüğünü sordu ama kadınlar farklı cevap verdiler. Süpermarket müdürü Mert gece geç saatlerde günlük ciroyu hesap ediyordu. Aniden başının üstündeki floresan lambası yanıp sönmeye başladı. Mert lambayı tamir etmek için bir sandalyeye tırmandı. Ama lambaya dokunduğunda elini yaktı, sandalyeden düştü ve bir süre bilincini kaybetti. Kendine geldiğinde Mert bütün paranın çalındığını fark etti. Polisi aradı ve onlara olan biteni anlattı. Ancak polis geldiğinde Mert'i tutukladı. Neden? Diğer ampullerin aksine floresan lambaları ısınmaz. Mert elini yakmamıştı. Demek ki yalan söylüyordu. Şimdi uzamsal akıl yürütme yetinizi test edelim. Şu piramide bakın. Yukarıdan nasıl göründüğünü tahmin edebilir misiniz? Üçüncü şık doğru.
Ya bu şekil? Doğru olan ikinci görüntü. Şimdi bu rengarenk küpe bakın. Yukarıdan nasıl görünür? Dördüncü doğrudur. Hale büyük bir süpermarkette yönetici olarak çalışıyordu. Bir sabah müşterilerinizin arasında bir hırsız var, dikkat edin yazan tuhaf bir mesaj aldı. Hale ofisinden çıktı ve şüpheli görünen üç kişi gördü. Bu kişilerin arasındaki hırsızı bulabilir misiniz? Hırsız bu adam. Kolu gerçekten kırılmış olsaydı elinde sepet taşıyamazdı. Bu görüntüye bir göz atın. Birbirinin aynı iki kelebeği bulabilir misiniz? İşte buradalar. Şimdi gevşeyip bu resimlere bakın. En beğendiğiniz deniz fenerini seçin. Bu basit test kişiliğinizin bazı ilginç özelliklerini keşfetmenizi sağlayacak. İlk deniz fenerini seçtiyseniz siz iyimser ve savaşçı zihniyete sahip çok iradeli birisiniz. Sizin en iyi nitelikleriniz zor zamanlarda ortaya çıkar. Hem kendinize güveniniz hem de gücünüz var ve ışığınızı çevrenizdekilerle cömertçe paylaşıyorsunuz. İkinci deniz feneri sıcakkanlı ve gamsız insanların tercihidir. İnsanlar sizin etrafınızda kendilerini rahat ve güvende hisseder. Siz o kadar tatlı birisiniz ki size kızgın kalmak imkansızdır. Siz sevginin gücünü kullanarak zorlukların üstesinden gelirsiniz. Kendinize ve diğer insanlara inanırsınız ve bu insanlar uzaktan da olsa sizin desteğinizi hisseder. Üçüncü deniz fenerini seçtiyseniz siz çok gerçekçi ve pratik bir insansınız. Kendi gücünüze güveniyor ve dürüstçe ve çok çalışmayı tercih ediyorsunuz. Ancak bazen başkalarından yardım istemekte hiçbir sakınca olmadığını aklınızdan çıkarmayın. Ve dördüncü deniz feneri hoşunuza gittiyse siz çok tutkulu ve yaratıcı bir insansınız. Duygusal zekanız son derece yüksek. Bazen çevrenizdeki dünya sizi bunaltabilir. Duygularınızı bir günlüğe yazarak ve sanatla uğraşarak ifade etmek iç dengenize ulaşmanızı sağlayacaktır. Birbirine benzeyen iki köpeği bulabilir misiniz?
İşte buradalar. Bu resimlere bir göz atın ve en sevdiğiniz ayı seçin. Bir numaralı ayı seçtiyseniz siz çok bağımsız bir insansınız. Öyle ki birinden yardım istediğinizde kendinizi suçlu hissedebilirsiniz. Bu yüzden sorunlarınızı kendi başınıza çözmeyi tercih edersiniz. Peki bu kendinizi mutlu ve başarılı hissetmenizi sağlıyor mu? İki numaralı ayı seçtiyseniz siz anı yaşayan, neşe ve maceranın peşinde olan birisiniz. Ama içten içe dengeli ve istikrarlı hayata olan isteğinizi bastırıyor olabilirsiniz. Belki de artık yaşam tarzınızdan bıktığınızı kabul etmenin ve gerçek ihtiyaçlarınızı kabullenmenin zamanı gelmiştir. Seçiminiz üç ise siz doğal bir lidersiniz. Yetenekli, akıllı ve tutkulusunuz. Ne yazık ki bilinç altındaki özgürlük ve bağımsızlık isteğinize ket vurmaya çalışıyorsunuz. Bunun için kendinize hangi sorumluluklar bana gerçekten şevk veriyor diye sormanız iyi olabilir. Ve dördüncü seçenek çok seçici olanların seçimidir. Siz çok akıllı ve sadık birisiniz ama kalbinizi kimseye açmaya hazır değilsiniz. İnsanlar sizin kırılgan ve utangaç biri olduğunuzu düşünebilir. Belki de güven sorunlarınızın üstesinden gelmenin ve başkalarının sizi sevmesine izin vermenizin zamanı gelmiştir. Bu şekil bayağı zor. Herhangi bir sayı bulabilir misiniz? Evet, seksen iki bin yüz yetmiş beş. Peki bu sembollerin içinde gizlenmiş sayıları görebiliyor musunuz? Evet, doğru. doksan beş bin yedi yüz otuz sekiz. Rana bir dağ ırmağının kıyısında uzanmış yatıyordu. Aniden bir yabancı ona doğru koşup çantasını çaldı. Sonra suya atladı ve gözden kayboldu. Rana yüzme bilmediği için polisi aradı. Hikayesini anlatmayı bitirdiğinde hırsız çoktan nehrin diğer yakasına geçmişti. Ama polis Rana'ya anlattıklarının yalan olduğunu söyledi. Neden? Dağlardaki ırmaklar çok hızlı akar. Dolayısıyla hızla akan su hırsızı nehrin çok daha aşağılarına sürüklerdi. Bu resme çok dikkatlice bakın ve birbirinin aynı iki zürafayı bulun. İşte buradalar.
Doğru gölgeyi bulabilir misiniz? İşte burada. Bu resimlere çok dikkatlice bakın. Beş farkı bulabilir misiniz? Öncelikle eldivenleri patenleri kadar farklı. Soldaki kardan adamın şapkasında pompon yok. Atkılarının deseni de biraz farklı. Ve son olarak soldaki kardan adamın iki düğmesi varken sağdakinde sadece bir düğme var. Tehlikeli bir suçlu polisten kaçar. Dedektifler onun bir bilimsel araştırma merkezine girdiğini görür ve takip ederler. Binanın içinde sadece üç kişi bulurlar. Üçü de gizli bir araştırma projesi üzerinde çalışan bilim insanları olduğunu iddia eder. Bu adamlara iyi bakın. Hangisinin suçlu olduğunu bulabilir misiniz? Her bilim adamının laboratuvar önlüğünde fotoğraflı kartı var ve sadece bu adamın fotoğrafı yüzüne uymuyor. Buna göre muhtemelen aranan kişi o. Olimpiyat oyunları sırasında garip bir kaza olur. Gizli kaynaklar ülkelerden birinin koşu yarışmasına gerçek bir sporcu yerine bir robot gönderdiğini iddia eder. Bu sporcuların ayakkabılarının izine bir bakın. Hangi izlerin bir robota ait olduğunu bulabilir misiniz? Üçüncü koşucu bir robot. Sadece onun ayak izleri kusursuz şekilde simetrik. Bu kısa kişilik testi şu andaki ruh halinizi anlamanızı sağlayacak. Bu resimlere bakın. Size en çekici geleni seçin. İlk rotayı seçtiyseniz siz muhtemelen zor bir durumda uzlaşmaya varmaya çalışan birisiniz. Endişelenmeyin. Diplomasi becerileriniz ve kocaman yüreğiniz kendinizi tekrar huzurlu hissetmenizi sağlayacaktır. Eğer ikinci yolu seçtiyseniz siz maceralarla dolu yoğun duygular yaşamaya can atıyorsunuz. Yeni hobiler ve sıra dışı aktiviteler denemeniz hayatınızın pırıl pırıl renklere bürünmesini sağlayacaktır. Üçüncü yolu sevdiyseniz siz muhtemelen mutlu ve sevgi dolu bir ilişki için can atan, çok hassas ve romantik birisiniz. İlişkilerinizde sağlıklı sınırlara sahip olmaya dikkat edin ve önce kendinizi sevmeniz gerektiğini unutmayın. Ve eğer dördüncü yolu seçtiyseniz muhtemelen siz stres ve yükümlülükler altında ezilmiş birisiniz. Bu arada doğanız sizden biraz yalnız kalarak gevşeyip rahatlamanızı talep ediyor.